Çolaklar A V M'nin sunduğu Kahramanlar Yarışıyor devam ediyor.
Tekrardan ve yeniden sizlerle yeni bir haftada birlikte olmanın mutluluğunu ve de heyecanını yaşarken hepiniz öncelikle programımıza hoş geldiniz.
yirmi üç yıllık Mehmet.
yirmi üç yıllık Mehmet, efendim yirmi dört.
Hocam, e, kız arkadaşıma göndermek istiyorum.
Evet, bayanlar aslında kurallara bayağı bir riayet ediyorlar. Ben onu biliyorum. Gelenleri dövüyoruz arkadaşlar. Özel bir ekibimiz var. Bak seksen altı kişilik ekip. İbrahim abi bir önce suya düştü efendim. <laughs> Göle düştü. Biraz önce geri geri giderken. Sınav nasıl geçti arkadaşlar?
Sormayın. <laughs> Güzel.
Sormayın dediklerine göre sınav iyi geçmemiş demek ki. Peki. Birlikteliğimiz devam edecek. Aksu ekranlarında yine yanımızda kendisine güvenen genç, yakışıklı, karizmatik bir yarışmacı var. Saçlara bak. Saçlar ne biçim saçlar onlar. Kim yaptı bu saçları?
Ben kendim yapıyorum ya.
Ha sen kendin yapıyorsun ya. Böyle bir saçımız olmadı gitti ya. Şu anda İbrahim, İbrahim abinin ciğerleri yanıyor böyle bir saç olmadığı için. Saçı kalmadığı için adam ölecek, kameramanı bırak, kameramanlığı bırakacak yani.
Sıkıntı yok, fena değil, sayılmaz.
Fena değil ama onun saçı yok.
Yazık ya.
Yazık ya. <laughs> Yazık bak böyle, böyle de yani iyi niyetli bir yarışmacı. Efendim? Ha ben de mi güneşe çıkayım? Ha şöyle gelelim ha. İbrahim Bey sırf gıcıklık olsun diye saçına dokunduğumuz için bizi şimdi dolandırır buralarda. Bak sağa çık, sola çık, ileri bak, geri bak, yukarı bakma, aşağı bak gibi bir sürü şey kullanır. Peki bu saçların sırrı ne yani? Bu ne? Bir şey kullanıyor musun? Var mı yılan yağı falan bir şey?
Yok, kendi doğal hali ya.
Doğal hali, free hali güzel, tamam, gayet iyi. Peki tanıyalım seni.
Ee, Yakup Sarı, e, Karacasu Üniversitesi'nde okuyorum iki yıllık.
Karacasu kampüsündesin.
Tekst, evet, evet.
Bölüm ne?
Tekstil teknolojisi.
Tekstil. Kaçıncı sınıf?
Birinci sınıf.
Birinci sınıf. Evet. Derslere yeni başladınız.
Yeni yeni daha.
Nasıl dersler?
Dersler e, iyi sayılır ya.
Daha yeni başladım, bir şey anlamamışsındır muhtemelen.
Yeni başladık, yeni yeni daha başladık.
Yeni yeni başladınız. Bakalım sen de tekstil sektöründeki yerini alacaksın değil mi ilerleyen safhalarda?
Evet. İnşallah.
Evet inşallah yavaş yavaş. Ve buralısın.
Maraşlıyız, Kahramanmaraşlıyız.
Evet, neresinden?
Ee, Serintepe Mahallesi'nden.
Serintepe Mahallesi'nden.
Evet.
Evet, Serintepe Mahallesi'nden. Tamam. Evet, inşallah egzozun patlar bir gün, öyle kalırsın yani. Onun egzozu nasıl bir seçim.
Hocam.
Evet hocam merhabalar. Evet, hocalar geçiyor <laughs> buradan tabii. Çok renkli bir yarışma efendim. Böyle bir renkli yarışma bulamazsın. Peki peki gayet güzel. Ee, başka neler yapıyorsun Kahramanmaraş'ta? Zaman nasıl geçiyor?
Zaman akşama da dolaşırım öyle arkadaşlarımla falan işte.
Dolaşa dolaşa kör düğüm olma aman. Çok fazla dolaşma. Nereleri? Mesela caddede gezdin, sonra alışveriş merkezlerine falan gidiyorsun. Herhalde o şekilde geçiyor.
En son piyazaya gittik işte.
Evet.
Ee, gezdik dolaştık sonra yardım dış...
Gezdin, dolaştın vesaire vesaire. Sonra derslere çalışmaya başlayacaksın inşallah.
İnşallah öyle akşamları <laughs> düşünüyoruz yani öyle bir şeyi.
Akşamları düşün bence. Yani akşamları ders çalışmayı kesinlikle ihmal etme, mutlaka çalış. İyi bir tekstilci ol. Ondan sonra hayatını tekstil üzerinde.
Evet. Başta gözüm var zaten ya.
Evet, benim de gözüm vardı ama <laughs> almadılar falan dermişim. Peki, gayet güzel. Şöyle diyelim, yarışmaya geçelim. Yarışmada birbirinden zor üç tane soru seni bekliyor.
Bilirsen sana güzel bir hediye var. Bilemezsen saçına el koyacağız. Evet, saçına el koyacağız. Gayet güzel. Peki. Hangi takımlısın?
Elhamdülillah Galatasaray.
Galatasaraylıyım diyorsun.
Evet.
Evet. Yani Galatasaray'ın durumunu bir değerlendir bize şu anda bir Galatasaraylı olarak.
Ya son zamanlarda düzelttik. Maçlarda biraz kötü başlamış olsak da düzelttik yani sonradan.
Evet. Fatih Hoca'nın gitmesini nasıl değerlendir?
Ya bence çok büyük bir haksızlık yaptılar o adama karşı.
Evet. Yani olumsuz oldu mu Galatasaray için?
Olumsuz oldu. Bence çok olumsuzdu. Yani yaptığı en büyük hataydı Ünal Aysal'ın diye düşünüyorum.
Evet. Bakalım. Bakalım. Zaman ne gösterecek?
Fatih Hoca selamlar.
Haklı veya haksız. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu zaman gösterecek. Soru şöyle. Bunu bilirsin sen. Bilemezsen bütün Galatasaraylılar sana protesto mesajı çeker. Futbol maçlarında oynanan topun FIFA kurallarına göre ağırlığı ne kadar olmalıdır? üç yüz elli gram, dört yüz elli iki gram, üç yüz yirmi gram, dört yüz gram. Sence kaç gram olabilir? FIFA kurallarına göre bir futbol topunun ağırlığı üç yüz elli, dört yüz elli iki, üç yüz yirmi, dört yüz. Bunu dartıyorlarmış her seferinde.
İlk defa duyuyorum böyle bir şey.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Normalde oynarım da yani hiç tartmadım topu daha.
Hiç tartmadı.
<laughs>
<laughs> Değil mi ya? Karpuz mu dartasın ya? O ve top oyna gitsin. Evet. Ne dersin? üç yüz elli, dört yüz elli iki, dört yüz elli mi diyorsun?
Bence dört yüz. dört yüz. dört yüz elli diyorum, evet.
dört yüz elli diye bir şık.
Yok zaten değil mi?
üç yüz elli, dört yüz elli iki, üç yüz yirmi, dört yüz
dört yüz elli.
iki.
dört yüz elli iki.
dört yüz elli iki dedin.
Evet.
Evet, dört yüz elli iki gram olması gerekiyormuş. FIFA kurallarına göre bir topun ağırlığı bir de bir, gayet güzel. İkinci sorun zor bir soru. Kahvehanelerde tavlayı ters çevirip pullarla birlikte zarları da pul yerine kullanılarak oynanan oyun hangisidir? Şeyi çevirdin, tavlayı ters çevirdin. Ne oynayacaksın? Satranç, dama, domino, solo.
Dama.
Dama dedin.
Son kararım.
Emin. Evet, çok oynarım diyorsun.
Oynamasını beceremem ama fazla bilirim yani arkadaşlar oynadığı için.
Evet, biliyormuş gibi davran.
Evet, öyle davranıyorum.
Ya öyle davran, sıkıntı yok ya. Biliyormuş gibi davranmaktır asıl o. Peki sen dama dedin ve sorunun doğru yanıtı maalesef dama olacaktı. Üçüncü soru zor bir soru. Hadi ya, o nasıl soru diyebileceğin bir soru. Önce yarışmacının gözünü korkutup soruyu bilmemesi için çaba sarf ettireceğiz efendim. Şöyle soru. Hangi ülkenin iki tane başkenti vardır? Güney Afrika, Senegal, El Salvador, Kamboçya. Hangi ülkenin iki tane başkenti vardır? Güney Afrika, Senegal, El Salvador, Kamboçya. Zor sorular.
Yarışmacı terliyor. Saçları dökülecek, biraz sonra nazar olacak. Evet. Ne diyorsun? Tekrar ediyorum şıkları. Güney Afrika, Senegal, El Salvador, Kamboçya.
Güney Afrika.
Güney Afrika diyorsun.
Evet.
Attın.
altmış da sayılmam çünkü şöyle düşündüm. Bunun Kuzey Afrika'dan mı vardı? Öyle bir şey olacaktı herhalde.
Bir şeyler var yani değil mi neticede?
Öyle bir şey vardı onun.
Evet.
O yüzden Güney Afrika demek istiyorum ben.
Güney Afrika dedin. Evet, dananın kuyruğu kopacak. Yarışmacı attı attı. üç soruyu da rahatlıkla doğru yanıtladı. Evet İbrahim Bey ters mi olmuş? Evet, üçte üç yaptın, gayet güzel. Sana ee, K F K iletişimden güzel bir hediye vereceğiz. Nerede orası öğreneceksin. <laughs> Öğreneceksin, merak etme. Bir de senin sesin çok güzelmiş, biz öyle duyduk. Çok dertli şarkılar söylüyormuşsun.
Ya
Öyle bir şey duyduk biz.
meşhur olmaktan korkuyorum.
Ya olsun yani, olsun, meşhur ol yani. Evet, çok Antep'ten öte Maraş'ın yolu. Öyle miydi o?
Öyleydi de söylesem mi ki ne?
Evet. Söyle söyle bak, bir daha bulamazsın bizi. Evet.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu.
Evet arkadaşlar güldürüyor şu anda ya. Ne? Sanata saygı insanı oldu.
Çok mu kötüydü ya?
Yo iyiydi bak. Güzel başlangıç yaptın ama orada seni güldürmeselerdi. Yani o yolu bitirecektin sonra. Bit- bitireceksen bitir gene de bak.
Yok kalsın ya, geri gülüyorlar ama ben kontras konsantremi bozuyorum.
Evet gülüyorlar onlar çok. Konsantrasyonunu bozdular yarışmacının yani. Senin sanat hayatına engel oldular.
Evet ya.
Evet onları e, gerek
O ses Türkiye'ye katılmayı düşünüyorum zaten.
<laughs> kimse dönerdi. Mutlaka dönerlerdi. Evet.
Bence de.
Bana da çok katıl diye teklif geldi ama ben bir türlü katılmadım efendim. Evet. Peki. Var mı ilave etmek istediğim şey?
Yok, canınızın sağlığı, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyoruz sana.
Buradan bir arkadaşımız vardı Zonguldak'ta şu anda çalışıyor.
Evet.
Ee, ismi, kendisinin ismi Şaban.
Şaban.
Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum ona.
Evet.
Allah'a emanet ol. En kısa zamanda seni bekliyoruz buraya.
Evet. Peki.
Bu kadar.
Şaban'a selam. Yarışmaya devam efendim. Selam yerine ulaşmıştır umarız. Biz de e, devam edelim birlikteliğimize. Yeni bir yarışmacı, yeni bir yüz. Bakalım sırada kim var? Her an size de sıra gelebilir.